Emzirilen bebeğin izlenmesi ve yetersiz süt. Amaç ve hedefler. Amaç, yetersiz süt üretimini doğru tanımlayarak bu sorunu yaşayan annelere uygun danışmanlık desteğini sağlayabilmek. Hedefler: 1. Yetersiz süt tanımını açıklayabilmek. 2. Olağan büyüme tartı alımı kriterlerini sıralayabilmek. 3. Süt üretiminin ve alımının nasıl artırılması gerektiğini söyleyebilmek. 4. Yetersiz süt durumunda anne bebeğe yaklaşımı açıklayabilmek. Yetersiz süt ile ilgili oluşan kaygılar. Ayşe, önceki bebeği için sütünün yetersiz olduğunu hissetmiş ve ilk haftalardan itibaren bebeğine formül gıdalar vermişti. Bu gebeliğinde de bebeğin sadece anne sütüyle beslenmesinin bebek için önemli olduğunu duymuştu. Ayşe, anne sütünün önemine inanmaktadır. Ancak başka hiçbir gıda vermeden anne sütü verebileceğinden emin değildir. Soru: Bebeğin iyi büyümesine karşın hangi belirtiler nedeniyle anneler sütlerinin yetmediğini düşünebilirler? Soru: Bebeğin iyi büyümesine karşın hangi belirtiler nedeniyle anneler sütlerinin yetmediğini düşünebilirler? Bebeğin sıklıkla ağlaması, uzun süre uyumaması ya da çok fazla uyuması, bebeğin memede durmaması ve emzirmenin zor olması, parmaklarını ya da yumruğunu emmesi, bebeğin sürekli emmek istemesi, memede çok uzun sürelerde kalması. Annenin ya da başka bir kişinin annenin sütünün sulu olduğunu düşünmesi. Annenin memesini sağdığında az süt gelmesi ya da hiç süt gelmemesi, memelerin eskisine göre daha yumuşak hale gelmesi, annenin süt akması veya diğer oksitosin reflekslerini yaşamaması, bebeğe takviye mama verildiğinde yemesi. Soru: Hangi belirtiler sayesinde anne, bebeğinin yeterli anne sütü aldığını anlayabilir? Yeterli anne sütü alımının güvenilir göstergeleri şunlardır. Bebeğin ikinci günden itibaren 24 saat içinde 6 ya da daha fazla açık ve seyreltik idrar yapması. Her 24 saatte 3 ila 8 arası dışkılama. İlk aydan sonra dışkılama daha seyrek olabilir. İyi kas elastikiyeti, sağlıklı deri ve kıyafetlerine göre hızlı büyüme. İkinci haftada bebeğin doğum tartısında olması ve ilk 6 ayda ayda en az 500 gram veya haftada 125 gram kilo almasıdır.
Yetersiz süt belirtileri güvenilir. Yetersiz tartı alımı bir ayda 500 gramdan az, ikinci haftanın sonunda doğum tartısından az. Çok az miktarda konsantre idrar çıkarması. Günde 6'dan az sarı ve keskin kokulu. Eğer emzirme yanında su da veriliyorsa idrar çıkışı normal olacak ancak bebek kilo alamayacaktır. Dışkılama 24 saatlik sürede 3 ila 8 kez gerçekleşir. Birinci aydan sonra sıklık azalır. Yetersiz süt belirtileri olası. Emzirmeden sonra tatmin olmuyorsa, bebek sık sık ağlıyorsa, çok sık meme emiyorsa, çok uzun süre emiyorsa, bebek emmeyi reddediyorsa. Yetersiz süt belirtileri olası. Bebek sert ya da yeşil dışkı yapıyorsa, bebek az sayıda küçük miktarlarda dışkı yapıyorsa, memeler büyümemişse gebelikte, süt gelmiyorsa doğumdan hemen sonra. Bebeğin yeterli anne sütü alamamasının nedenleri. Emzirme ile ilgili faktörler. Geç başlama, sık emzirmeme, gece emzirmeme, kısa emzirme, memeye kötü yerleşme, memeye fazla baskı uygulanması, bebeğin her istediğinde emzirilmemesi, biberon, yalancı emzik verme, ek besinler verme. Bebeğin yeterli anne sütü alamamasının nedenleri. Annenin psikolojik durumu, özgüven azlığı, kaygı, stres, emzirmeden hoşlanmama, bebeği kabullenememe, yorgunluk, bebeğin ihtiyaçlarına cevap verme güçlüğü. Bebeğin yeterli anne sütü alamamasının nedenleri. Annenin fiziksel durumu, ağır malnütrisyon, gebelik, kontraseptif haplar, diüretikler, alkol, sigara, plasenta parçası kalması, meme gelişiminde bozukluk, oksitosin refleksinin olmaması. Bebeğin yeterli anne sütü alamamasının nedenleri. Bebekle ilgili durumlar: hastalık, güçlü ememez, anomali, kalp anomalisi, kilo almada güçlük çeker, nörolojik problemler. Yetersiz süt üretiminin nedenleri. Süt üretimini etkileyen tüm bu nedenlerle birlikte bebeğin emmesiyle ya da süt sağarak memeden süt boşalamaz ise memede süt üretimi azalmaya başlayacaktır. Daha çok süt üretimi için doğru teknikle sık sık emzirme eşittir daha çok süt.
Süt üretimine 10 adımın katkısı. Emzirmenin öneminin ve emzirmeye ilişkin temel bilgilerin gebelikte verilmesi. Doğum sonrası tensel temasın sağlanması. Doğumdan hemen sonra bebeğin memeye tutulması. Bebeğin meme tutuşunun iyi olması için gereken yardımın yapılması. Bebeğin yalnızca emzirilmesi, su, diğer sıvılar ve diğer besinlerin verilmemesi. Bebeğin annenin yakınında tutularak beslenme ile ilgili belirtilerin gözden kaçırılmaması. Bebeğin isteği sıklıkta ve süreyle emzirilmesi. Biberon ve emzik kullanımının engellenmesi. Anneye sürekli destek sağlanması ve annenin bu desteğin varlığından haberdar edilmesi. İkinci, bebeklerin olağan büyüme süreci. Ayşe yeterli sütün belirtilerini dinlemişti. Ancak bebeğin kaç kilo olması gerektiğini merak ediyordu. Bir önceki bebeği iyi görünmesine karşın yeterli kilo alamadığı söylenmişti. Soru: Bir bebek için olağan büyüme süreci nedir? Doğum sonrası kilo alımı. Birçok bebek doğumdan sonra sadece anne sütü ile sık sık bebek istedikçe doğru tutuşla etkili bir şekilde beslendiğinde hızlıca kilo almaya başlar. Doğum sonrası kilo alımı 2. Bazı bebekler doğumdan sonra kilo kaybeder. İntrauterin dönemde depolanan sıvıların kaybına bağlıdır. 2 hafta içinde kaybettiklerini geri almalıdır. Bebek en geç 5 ila 6 ay doğum ağırlığının 2 katına, 1 yılda da 3 katına çıkmalıdır. Büyümenin izlenmesi. Büyümenin yeterliliği, benzer yaş ve cins ile karşılaştırılması, zaman içinde çocuğun gösterdiği büyüme parametrelerinin değişimi ile belirlenir. Büyüme izlenirken elde edilen antropometrik ölçümler, referans büyüme kartları ya da tabloları ile karşılaştırılır. Standart persentil eğrileri. Büyümenin izlenmesi 2. Daha önce kayıt edilmiş büyüme eğrisinden önemli sapmalar araştırılır. Bebek çocuklar çoğunlukla genetik olarak belirlenmiş persentili takip ederek büyürler. Doğru ve düzenli işaretlenmiş bir büyüme eğrisi, büyüme süreci hakkında iyi fikir verir. Çocuğun herhangi bir zaman dilimi içinde bulunduğu persentili koruması beklenir. Tüm bebeklerin takip etmesi gereken tek bir doğru yoktur. Büyümenin izlenmesi 3. Eğer bebek izlem süresi içinde kilo kaybı veya ardışık iki kontrolde kilo alamama ya da düşük kilo alım hızı 0-3 aylıkta günde 20 gramın altında, 3-6 aylıkta günde 9 gramın altında gösteriyorsa büyüme yetersizliği vardır. Kilo alma problemleri başlamadan önce emzirme değerlemesi yapılmalıdır.
Üçüncü, süt alımını ve üretimini arttırmak. Anneye yaklaşım. Anneyi dinleyin ve konuyla ilgili sorular sorun. Bebeği değerlendirin, büyüme çizelgesine bakın. Emzirme değerlendirmesi yapın. Anneye bulgularınızı anlatın. Olumlu sözcükler ile yargılamadan. Uygun dille konuya ilişkin bilgi verin. Önerilerde bulunun. Anne için uygunluğu sorun. Annenin özgüvenini geliştirin. Destek bulmasına yardım edin. Süt alımının ve üretiminin artırılması. Yetersiz süt alımının nedenini belirleyip çözmeye çalışın. Bebeğin memeye doğru yerleşmesi için anneye eğitim ve destek sağlayın. Annenin bebeği daha sık beslenmesinin yollarını bulmaya çalışın. Beslenme ile ilgili ipuçlarını anneye öğretin. Bir memeden diğerine geçiş için saat yerine daha gerçekçi ölçütler kullanmış olur. Tensel temas ve bebeği yakınlarda tutmayı teşvik edin. Emzik ve plastik meme ucu gibi uygulamaları engelleyin. Bebek huzursuzsa rahatlatmak için memeye tutmayı önerin. Süt alımının ve üretiminin artırılması 2. Yapay besin kullanımının azaltılmasını ve önlenmesini sağlayın. Süt üretimi çok azsa üretim artıncaya kadar bir destek gerekebilir. Ancak emme ritmini bozmamak için verilebilecek destek besin biberonla verilmemelidir. Süt üretiminin artırılması. Süt üretimini artırmak için memelerin uyarılması ve sütün memeden sık sık boşaltılması gereklidir. Önceki tavsiyeler süt üretimini artıracaktır. Çünkü süt memeden sık sık boşaltılmış olacaktır. Diğer önlemlere ek olarak yapılabilecekler. Süt akışına yardımcı olmak için emzirme esnasında memeye hafifçe masaj yapması. Emzirme aralarında sütü sağıp bunu kapla ya da emzirme ekleyicisi ile bebeğe vermesi. Bebeğin emmesi zayıf ya da emmeye isteksizse özellikle önemlidir. Annenin dinlenebilmesi için aileyle bebeğin bakımını nasıl sağlayabileceklerini konuşması. Diğer önlemlere ek olarak yapılabilecekler 2. Sakıncalı değilse süt üretimini artırdığına inanılan yiyecek, içecek ya da yerel bitkileri kullanabilir. Bunlar annenin güvenini artırabilir ya da beslenmesini destekleyebilir. Süt üretimini artırmak için özel besin ya da ilaçların kullanımı doğru pozisyonla sık sık emzirmenin yerini almaz.
İzlem sıklığı ve süresi. Bebeğin izlem sıklığı durumun ciddiyetine göre değişir. Sütün yettiğinden emin olmak için yapay besin kesildikten sonra birkaç hafta daha bebeğin izlenmesi devam etmelidir. İzlemde yapılacaklar. İzlem yalnızca bebeği tartmaktan ibaret değildir. Gelişmeleri gözlemleyip anneye söylemelisiniz. Artmış uyanıklık, daha güçlü emme, daha çok işeme ve dışkılama, memelerdeki dolgunluk ve süt sızması. İzlemde anneyle görüşüp değişikliklerin etkisini de öğrenebilirsiniz. Güvenini tazeleyip iyi yaptıkları konusunda cesaretini artırabilirsiniz. Dördüncü, yetersiz süt durumunda yaklaşım olgu çalışması. Olgu, Çiğdem Hanım 2 hafta önce hastanede gerçekleşen doğumla sağlıklı bir erkek bebek annesi olmuştu. Bugün kayınvalidesi Şirin Hanım ile birlikte bebeği Uğur'u sürekli uyuduğu yakınmasıyla hastaneye getirmişlerdi. Bütün hafta boyunca da 3 kez kakasını yapmıştı. Ebe Melek Hanım bebeği tarttı ve doğum kilosuna göre %12 kayıp buldu. Ebe Melek Hanım iyi iletişim becerilerini kullanarak geçen haftayla ilgili bilgileri edinir. Çiğdem Hanım ve bebeği doğumdan sonra ikinci gün taburcu olmuşlardı. Çiğdem Hanım'a doğum sonrası hastanede yatarken emzirme ile ilgili çok az bilgi verilmişti. Çiğdem Hanım bebeğin emmeyi reddettiğini düşünüyor. Kayınvalidesi Şirin Hanım bir gün önce bebeğe günde 2 kez birer biberon ballı çay vermeye başlamıştı. Ebe Çiğdem Hanım'a şu soruları sorar. Doğumdan sonraki ilk 2 günden biraz bahseder misiniz? Bebek ilk günlerde nasıl beslendi? Bebeğin beslenmesinin nasıl gittiğini düşünüyorsun? Bebek anne sütü dışında bir şeyler alıyor mu? Aynı zamanda emzirmeyi gözlemler ve değerlendirir. Bebeğin gevşek tutulduğunu ve memeye ulaşmak için Uğur'un boynunun büküldüğünü görür. Uğur, meme ucunu ağzına alır ve meme çabucak ağzından kaçmaktadır. Uğur, meme ağzından kaçınca sinirlenmekte, başını sağa sola çevirmekte, ağlamakta ve memeyi yeniden tutmakta zorlanmaktadır. Tartışma soruları ve olası yanıtları. Bu durumda kullanabileceğiniz olumlu noktalar nelerdir? Yardım arıyorlar, kaynana ilgili ve biberon yalnızca bir gün verilmiş. Bu ailenin bilmesi gereken 4 ana konu nedir? Etkili emzirme için pozisyon ve meme tutuşu sağlamak. Sık emzirme, yani bebek her istediğinde, gerekirse bebeği uyandırmak. Biberon ile su ya da bitki çayı verilmesini engellemek. Eğer gerekiyorsa sütü sağıp kapla vermek.
Diğer önemli bilgiler. Olanak buldukça tensel temas uygulanmalı. Anne bebek bağlanmasına ve dolayısıyla prolaktin, oksitosin salınımının artmasına olanak sağlar. Bebeğin diğer memeye geçmeden başladığı memeyi tam olarak bitirmesi sağlanmalı. Süt üretiminin artması için aralıklarla sütün boşaltılması. Yeterli süt belirtilerinin bilinmesi. İzlem önerisi. 1-2 gün içinde beslenme ve kilo alımına bakmak için beslenme ve kilo alımı toparlayıncaya kadar sürdürülmeli. Özet. 3D kuralı. Tensel temas, tutuş, tam emzirme. Teşekkürler.